Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle vişneli serpme kek tarifi paylaşacağım. Yapılışı çok kolay ve çok lezzetli oluyor gerçekten. Kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapılışına geçiyorum. Nasıl hazırladığımı hep birlikte izleyelim. Vişneli serpme kekimiz için üç tane yumurtamız var. Yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. iki yüz mililitre bardak ölçüsüyle bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Toz şeker ve yumurtayı beş dakika çırpacağım. Üzerinin kırıntısı için dört yemek kaşığı toz şeker, üç yemek kaşığı dolusu tereyağı var burada. Tereyağlarımı da şöyle alıyorum rondonun içerisine. Tereyağımız dolaptan çıkmış olursa iyi olur arkadaşlar. Bir paket vanilya, üç yüz mililitre bardak ölçüsüyle bir su bardağı unu koyup rondodan geçireceğim. Unumuzu da ekliyorum. Şimdi rondodan geçireceğim. Yumurta ve şekeri beş dakika çırptım. Şimdi köpük köpük olan yumurta ve şekerin üzerine bir su bardağı yoğurt ekliyorum. bir su bardağı sıvı yağ, iki buçuk su bardağı un, bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu ilave edeceğim. Önce bu karışımı bir çırpalım. Ee, çok az çırptıktan sonra un, kabartma tozu ve vanilyayı ekleyeceğim. Ee, kabartma tozunu da hemen şöyle bakın, e, unun üzerine ekleyip bir karıştıralım. Vanilyayı direkt buraya ekleyelim. Ve son olarak unumu ekliyorum. Hazırlamış olduğum kek karışımını unladığım ve tereyağıyla yağladığım kalıbımı boşaltıyorum. Şimdi kekimizin üzerine bir kase unladığım vişneyi ekleyeceğim. Üzerine de unladığım vişnelerden serpiştiriyorum. Vişneleri kek hamurunun üzerine yerleştirdim. Burada da rondodan geçirdiğim hamur kırıkları var. Vişnelerin üzerine serpiştiriyorum. Sonrasında önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında pişireceğim. Hamur kırıklarını kekimin üzerine serpiştirdim. Şimdi önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında yaklaşık kırk kırk beş dakika pişireceğim. Vişneli kekimiz pişti. Güzel kızarmış. Dilimleyip servis yapacağım. Şöyle dilimleyeceğim.
Vişneli serpme kekimiz servise hazır. Gerçekten çok lezzetli. Dayanamayıp bir dilimini yedim. Şöyle bakın. Kekin dokusu yumuşacık. Ayrıca üzerine hazırlamış olduğumuz, e, hamur kırıntısı da ayrı bir lezzet katıyor. Böyle fındık lezzetinde. E, çok ama çok lezzetli bir kek oldu. Sizler de mutlaka deneyin arkadaşlar. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yepyeni ve çok pratik tariflerle görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.